Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you
Arkadaşlar inen adamları gözünüzden kaçırmamanız lazım. Ben orada bir adam gördüm ama bir kişi indi. Onu da birazdan halledeceğim.
It could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you.
Herkese selam gencolar, ben Elif. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda size Free Fire'dan nasıl pro olunur bunları bunlardan anlatacağım. Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen yeni öğrendiğiniz bir taktik olursa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı asla unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Ondan önce tek ricamdır, gerçekten abone olun. yirmi bin abone oluyoruz yakında. Takipçimiz yirmi bini, abonemiz yirmi bini geçsin. Mutlu olalım. Videomuza devam edelim. Bu arada yorumlarda sormak istediğiniz bir şey olursa kesinlikle sormaktan çekinmeyin. Bütün yorumlarınızı cevaplayacağıma söz veriyorum şimdiden. Videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle dereceli maça girdiyseniz yapmanız gereken şey güzel bir at-, atlama yeri bulmak. Özellikle derece kasıyorsanız köşe bölgelere gidip güzel lootlar yapabilirsiniz. Ayrıca eğer kill alıp sonra pusmak istiyorsanız önce mavi bölgeye gidebilirsiniz. Bundan bahsedeyim. Mavi bölgede üç seviye silahlar, dört seviye silahlar, işte önemli silahların hepsi orada bulabilirsiniz. Mavi bölgeye gideceğim ben şimdi. Mavi bölge oyunun en iyi kısmı oluyor. Daha çok kişi geliyor ama daha güzel lootlar oluyor. Bundan bahsetmiş oldum. Arkadaşlar inen adamları gözünüzden kaçırmamanız lazım. Ben orada bir adam gördüm ama bir kişi indi. Onu da birazdan halledeceğim. Şimdi önemli olan silahlar konusuna geliyorum arkadaşlar. Silahlarımız, ben Scar sevdiğim için ve özelliği iyi olduğu için Scar kullanıyorum. Eğer özelliğiniz hiç yoksa böyle tek tek ateş eden yetmiş, seksen, doksan vuran silahları almanız lazım. Mesela A C seksen, mesela Ağaç Kakan, bunları alabilirsiniz. Ağaç Kakan arkadaşlar ve A C seksen, bunlar çok hasar veren silahlar, tek tek vuruyor ama kullanması da kolay. Yakın silah olarak da ne bulduysanız kullanın. Ama eğer ki seçeneğiniz varsa mesela M P beş ya da pompalı tüfeklerini kullanabilirsiniz. Susturucuları uzak silahına takmaya çalışın. Arkadaşlar üçüncü ve en önemli olan kısım ses kasmak. Eğer ki ses kasmıyorsanız adamlardan bir sıfır, hatta bir sıfır değil üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır geridesiniz demektir. Siz buradan koşarsanız adam evin içinde siz duyarsa şurada bekler, atlar vurur sizi. Bu nedenden dolayı sizin de ses kasmanız lazım. Eğer dereceyi kasmaya o kadar meyilliyseniz, çok istiyorsanız kesinlikle güzel bir kulaklık ya da işte sesinizi, oyunun sesini fullersiniz artık. Sesli bir ortamda, sessiz bir ortamda mı oynarsınız, ona siz karar vereceksiniz. Bunları yapmanız gerekiyor. Bunlar da önemli kurallardan biri.
Alanı takip edin. Alan sizin için en önemlisi. Bu alanlarda şöyle yerler eğer varsa bunları gidip açabilirsiniz. Tabii ki yeriniz belli oluyor ama içinde çok güzel silahlar, paralar, her şey var. Mesela ben şurada bir adam gördüm. Gördüğün gibi silahım doksan, elli, elli vuruyor yani. Bunu göstermek için sıktım size. Daha gözden kaçırdığım adamlar buralara gelmişler. Dürbünü aç kapa yaparak sıkabilirsiniz. Odaklanmasını sağlıyor. Mesela şöyle bakalım, adam var mı başka? Yok. Gidebiliriz buradan. Arkadaşlar silahlar kısmını geçtikten sonra sizin silahtan sonra ön-, işinize yarayacak en önemli şeylerden biri sağlık kiti. Sağlık kitleri ben en az beş tane alıyorum. Siz de en az beş tane alın. Sağlık kiti gördüğünüzde alın. Bazen dokuz ona bile çıkıyor sağlık, sağlık kitlerim. Bu sizin ölümsüz olmanıza bile sağlar yani. Sağlık kitlerinizi kesinlikle alın. Sağlık kiti çok önemli. Ayrıca E P arttıran ve savaştayken acil basmanız gereken bu soluk cihazlarını da kesinlikle alın. Burada kapışan birkaç adam buldum. Bunları şöyle bir alıyorum. Arkadaşlar en önemli şeylerden biri de sizin savaştayken kafa atmanız. Kafa at-, atmanız için sizin hassasiyetlerine ihtiyacınız var. O hassasiyetlerini de şuraya yukarıya bırakıyorum. Bunun videosunda bu video bittikten sonra hassasiyet ayarını, son attığım hassasiyet ayarını, güncel hassasiyet ayarını kullanın. O videoyu da kesinlikle izleyin, tavsiye ederim. Videoyu da açıklamalar kısmına koyacağım. Hassasiyet ayarını kesinlikle alın. Çok güzel hassasiyet ayarı. İşinize şimdilik yarar. Şimdilik. Takipte kalın, hassasiyet ayarları gelecek. Arkadaşlar eğer oyuna takımla girdiyseniz sizin buraya gelip buradan arkadaşlarınızı diriltmeniz gerekiyor. Şu an benim arkadaşım olmadığı için kaldıramıyorum. Ayrıca buradan bunu alarak düşmanlarınızın yerini öğrenebilirsiniz. Kendi yerinizde gözükür ama düşman arıyorsanız bunu yapabilirsiniz. Burada yüz paraya silahlar satılıyor. Burada da beleş şeyler var. Şa-, sağlık kiti falan var. Zorda kalırsanız bu sağlık kitlerini kesinlikle alın. Burada ücretsiz oluyor genelde. Güzel şeyler oluyor. Bilginiz olsun derim. Mor market atmışlar mesela. Buradan ucuza her şeyi alabilirsiniz. Güzel şeyler alabilirsiniz. Ucuz olduğu için. Haritayı bütün oyun boyunca takip etmeniz lazım. Bunu asla unutmayın. Şöyle şu adamları da hallettim.
Arkadaşlar evlere girmeden önce kesinlikle şöyle zıplayarak yanlarını dolaşın mesela. Şöyle şöyle. Şöyle mesela bu eve gireceksiniz ya, direkt girmeyin. Mayın var mı, bilmem ne var mı kontrol etmeniz lazım. Çünkü dereceli maçlarında kesinlikle çok taktiksel oynuyor insanlar. Yani hem botu bile taktiksel oynuyor. Sizin de bu taktikleri öğrenmeniz lazım. Bu arada birinci ve ikinci taktik videomu izlemediyseniz onları da kesinlikle izleyin. Onları da açıklama kısmına koyacağım. Orada da mükemmel taktikler var. Farklı farklı bir sürü güzel taktik var. Hepsini izleyebilirsiniz. Daha yeni kayıtta değilim sanıyordum arkadaşlar. Bir tane adamla çatışıyorum. Onu video, onu da daha yeni koymuşumdur muhtemelen videoya, bunu dinliyorsanız. Arkadaşlar en önemli şeylerden biri de karakter özellikleri. Siz Battle Royale'de hangi karakter özelliklerini kullanmalısınız, size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle buraya geliyoruz. Burada benim kullandığım Maxim, Dimitri, burada gördüğünüz Sonya ve Nair kullanıyorum. Burada diyor ki yerleştiren muhafız duvarları dayanıklı, hani muhafız duvarın canı bitmiyor yani, kıramıyorsunuz ya. O. Sonya işe yarıyor. Dimitri işe yarıyor. Ölmeden üç saniye önce şunu basıyorsunuz. İşe yarıyor. Bu sağlık kitlerini hızlı kullanmanız yarıyor. İşe yarıyor. Bu market işe yarıyor. Ayrıca kaktüs de kaktüs de işe yarıyor arkadaşlar. Kullanmanız gereken karakter özellikleri bunlar. Tavsiye ederim. Videomuzun sonuna geldik. Eski taktik videolarını kesinlikle izlemeyi unutmayın. Çok güzel taktikler var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmadınız. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Canımsınız, bir tanesiniz.